Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugünkü içerimizde bir elmas harcamayla karşınızdayım. Arkadaşlar size ayın sekizinde gelecek olan karanlık şarttan bahsetmiştik ve dediğim gibi etkinliğimiz geldi. Bu tarzda bir etkinlik olarak geldi. Yine ödül havuzunda ise eski otelin bir artı üçü ile iki artı beşi de mevcut. Yine onun haricindeki diğer ödüllerimiz de bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünkü içeriğimizde bu etkinlikle beraber bir elmas harcama yapacağız. Ama onun öncesinde ise bu tarzda içerikler hoşuna gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsan iki saniyeni ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsin. Aynı şekilde şu anda ekranda görmüş olduğunuz katılan arkadaşlara da can ve gönülden teşekkür ederim. Sizler de on T L'den başlayan fiyatlarla katıllara göz atabilirsiniz. Katıl ve ayrıcalıklarından da yararlanabilirsiniz diyelim. Evet şimdi arkadaşlar üç bin yetmiş iki elmasımız var ve burada da yükleme etkinliğimiz var. Ve burada yine bin artı bin alıyoruz. Hemen şöyle yüzden toplayalım. yüz elmas, iki yüz elmas, üç yüz elmas, evet beş yüz. Şimdi dört bin yetmiş iki elmasımız var. Şimdi arkadaşlar bu dört bin yetmiş iki elmasla beraber bu karanlık çarkına bir giriş sağlayacağız. Yani iki yüz lucky de verecek ama umarım ki şanslı oluruz ve daha erken çıkartırız ama şanslı olacağımı da düşünüyorum açıkçası. Evet her neyse arkadaşlar hemen şöyle etkinliğimizden on artı bir çevirmesi yaparaktan bir başlayalım. Bakalım ilk çevirmemiz nasıl olacak? Hatta şöyle yapalım. İlk çevirmeyi bu kanala abone olan arkadaşlarımız için yapalım ve şöyle on artı bir ile devam edelim. Yani idare eder. Bu çevirmemiz arkadaşlar kanala katılan arkadaşlar için olsun diyelim. Hadi bak gerçekten büyük hissediyorum. Bin, yani Lucky iki yüzden önce bir eşya verecek bana. Hadi bak, inancımı boşa çıkarma benim. Yani etkinlik sakıncalı bir etkinlik ama umarım ki elmas miktarımız yeter. Çünkü elmasa bakacak olursak eğer gerçekten elmas su gibi eriyor arkadaşlar. Evet şimdiye kadar yetmiş iki parça aldık. Ve bu da bin iki yüz elmas harcamış olduk bununla beraber. Ve halen vermiyor. Yani belki bu M bin sekiz yüz seksen yedi çarkında olduğu gibi yapabilir arkadaşlar, biliyorsunuz. Orada da tam elmasım yetmeyecek derken bir anda pompalıyı verdi. Evet bin iki yüz elmasa yüz altı parça. Yani ortalama her bir parça on elmasa falan denk geliyor. üç aşağı beş yukarı. Yani etkinlik kazık. Keşke olmasa ama. Yani buranın neticesinde yani verecek olursam o kadar elması üç tane kıyafetler almak istiyorum. Yani bir tanesi ödül havuzundan, diğeri de ise artık başka bir yerden. Diğerini ise takas kısmından alabilirim umarım. Evet şöyle devam ediyoruz. Şans bakimiz seksen sekiz oldu. Elmas sayımız bir hayli azalmaya başladı. Şöyle devam edelim arkadaşlar.
Evet. Vermiyor. Ki çok da kötü atıyor. Devam ediyoruz. O çok güzel bak. Lucky yüz onda Karanlık Prime'ı aldık. Bak, Karanlık Prime'ı Lucky yüz onda aldık. Oo, işte bak bu iyi. Aşk kıyafeti. Tamam. Şimdi takas et kısmına girdiğimizde yüz yetmiş beşe bunu alabilirim. yüz elliye bunu. Yani arkadaşlar iki artı beştir. Yani fena durmuyor gözümde. Yani bunu alalım. Geriye kaç parçamız kalırsa artık şu avatarları falan alabiliriz belki. Hemen şöyle bir takas yap dedik. Aç dedik ve bununla beraber bu kıyafetimizi de aldık eskilerden bir otelye. yirmi iki parçamız var ve buradan da bir adet avatar ya da bayrak. Şu avatar almak istiyorum ya. Avatar hoşuma gitti. O zaman ne yapalım biliyor musun arkadaşlar? Şöyle bir on artı bir şeyime daha devam edelim mi? Ya da şu yeni Evo kasasına mı harcayalım? Yani şu an biraz kararsızım. Bence arkadaşlar biz burada en iyisi bu Evo kasasını harcayalım. Belki buradan bir Evo silah çıkartırız ve silahımızı yükseltme konusunda bize yardımcı olur. Evet, hemen şöyle geri kalan elmasımızı hemen şöyle bir basalım. on artı birden bastık. Bak çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bak şansa gel. Çünkü bak Lucky'm altıydı ve pompalıyı aldık. Arkadaşlar şu anda ezan okunuyor. Videoya burada bir ara vereceğim. Ezan bitsin. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar ezan bitti. Geriye dört yüz yetmiş iki elmasımız kaldı. Bu arada fark ettiniz mi bak. Çevirme yaparken Lucky'miz altıydı. Bir silah çıkardık ve yine Lucky'miz altı. Yani bayağı bir şansı gittik. Yani belki çıkar belki çıkmaz ama arkadaşlar yine şansımı denemek için şöyle on artı bir daha devam edeceğim. Hiç değilse Lucky'mizi yani şansımızı yükseltiriz. Evet şöyle bir on artı bir ile devam edelim. Hatta geri kalan elması da direkt arkadaşlar karanlık çark etkinliğine basarız. Evet vermedi. Sağlık olsun. Evet şöyle geri kalan elması da karanlık çark etkinliğine basalım. Belki geri kalan parçalarımıza da güzel eşyalar alabiliriz. Belki de buradan yeni bir eşya çıkartabiliriz. Yani burasını bilemeyiz. Zaten ortalama beş çevirmelik bir elmas miktarımız var. Hemen şöyle otuz elmastan başlayarak çevirelim. İki parça. Sorun yok. Zaten istediğim kıyafeti aldım. Ki benim için her ikisi de çıksa benim için sorun değildi. Ama ortalama üç bin elmasla çıkması da bence gayet güzel oldu. Hani bu son kalanlar, son kalan elmaslarımıza da şöyle güzel bir harcama çıkartırsak çok güzel olur. Nice olur benim için. Yani buradan bir de kıyafeti tak diye vurması yok mu bak? Harbiden vursa ne kadar çok sevinirdim. Evet ve bir parça verdi.
Arkadaşlar şöyle takas et dediğimizde otuz iki parçamız var. Yani bu etkinlik için şu anda kalsın. Belki biraz daha ilerleyen süreçlerde elmas yükleyip belki şu avatarları falan alabilirim. Ya da özellikle bir tanesini almak için birkaç yerime daha yapabilirim. Evet, karanlık çarkını aldık. Evo kasasından bir tane silahımızı çıkardık. Hemen şöyle bir kasaya girelim önce arkadaşlar. Zaten burada direkt kıyafetimizin kendisi mevcut. Yani saçı değil de şunun üstü nasıl? Abi üstü harbi güzel ya. Bak. Mavi M L G var ya, çuk diye oturdu. Ben direkt bu kombini böyle kullanayım ya. Hiç gerek gerek yok. Başka bir kombin denemesi yapmama gerek yok. Bak vallahi pantolonu güzel. Bir de ayakkabısı. Zaten bir arkadaşlar burada bir tane otele çıkarmıştık. Zaten onu görüyorsunuz. Bu tarzda bir otele kıyafetimiz vardı. Evet, burada ne varmış? Ha bak, bu tarzda bir maskesi var. Aslında maskesi de fena değil. Hatta ben şu maskesini bir yıldızlayayım da belki başka kıyafetlerle kombin yapabilirim. Evet, şuraya geldiğimizde burada nelerimiz varmış? Evet, parçalarımız, fişlerimiz falan, fistanlarımız var. İki tane kutumuz burada. Evet, hemen buraya çıktık. Nereye gidelim arkadaşlar? Şöyle bir Evo silahlara girelim. Evo M on dördü çıkarmıştık. Hemen şuradan bir parçamızı, güzel parçamızı takas yapalım. Evet, şimdi gelelim buradan. A N doksan dört neredesin sen? Sen yükseltmeye kaç parça eksik? Oo, sen alıp üç yüz otuz dokuz parçan eksik ya. Bu üç yüz otuz üç, bu üç yüz altmış üç. Yani arkadaşlar bir üç bin elmas falan yüklersek bu iki silahımdan bir tanesini sekiz seviye yapacağım. Yani belki bunların ikisini sekiz seviye yaptıktan sonra bu A N doksan dördü yedi seviye yapabilirim belki. Ya dediğim gibi. Hani bulduğumda kullanıyorum. Hani zor durumda zor durumda güzel giden bir silah ama nedense yani dediğim gibi arkadaşlar zor durumda güzel giden bir silah ama dediğim gibi bir türlü yarıştım, barışmadı kendisiyle. Evet her neyse arkadaşlar, bir elmas harcamamızın da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. dört bin yetmiş iki elmasla başladık. yirmi iki elmasımız kaldı. dört bin elli elmasa karanlık şarttaki kıyafeti çıkardık. Bence gayet de güzel bir kombin oldu. Yine aynı şekilde de Evo kasasından da oldukça şanslı ayrılıp bir tane de Evo hesabımıza çıkardık. Bence gayet güzel ve şanslı bir elmas harcama olduğunu düşünüyorum. Yine sizler de bu konu hakkında olan düşüncelerinizi de lütfen yorumlar kısmında yazın. Evet her neyse bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.